Merhaba, ben Bedircan Muci. Geçen sene 130 binden bıraktım ve dayımla münakaşa halinde soruşturduk, sorduk, soruşturduk. Burada hani dayım burada köklü olan final kursunu tercih etti. Ziver Bey ve aynı zamanda Mehmet hocamı tanıyordu. Ve bundan dolayı Mehmet hocamla beraber bu yola başvurduk. Mehmet hocam bu yolda bana cidden büyük bir güven verdi ve bu yol dahilinde ilerledik. Bu yol dahilinde ilerledikten sonra da bu 130 binden 31 bine çektim. Ve bunun için mutluyum açıkçası. Ve burada hani köklü bir dershane olmasıyla beraber güçlü bir eğitim kadrosu ve aynı zamanda samimi bir ortam doğrultusunda güzel bir başarı kaydettiğimize inanıyorum. Buradan kantinden tutun tüm kadroya bütün şükranlarımı sunuyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki beraber başardık diyorum.